Steven Beckert, Pamuk İmparatorluğu. 8. Sadece 100 yıl önce bu pamuk uzmanlarının ataları bir pamuk imparatorluğu düşüncesini duysalar gülerlerdi. 12. Pamuk tanıdık olduğu kadar büyük bir bilinmeyendir. 13. Pamuk hayatımızın kumaşıdır. 16. Kapitalizm denildiğinde sözleşmeler ve piyasalar aklımıza gelir. Fakat erken dönem kapitalizmi çoğu zaman şiddete ve bedensel zora dayalıydı. 19. Sonuç olarak pamuk başka hiçbir sanayinin olmadığı kadar tüm yer küreyi kapsamıştır. 19. Genellikle taşrayı göz ardı ederek şehre odaklanırız. 19. Huzursuz eden doğruları yadsımak bazen daha kolay gelir. 22. Pamuk hakkında yazılan yazıların uzun bir tarihi vardır. 23. Pamuk İmparatorluğu, tarihi yeniden düşünmeye çalışan tarihçiler arasındaki